Merhabalar, Elmas'ın Mutfağı'na, YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün size soğuk baklava yapacağım. Öncelikle şerbetimizle başlayacağız. Evet, şöyle 3,5 su bardağı şekerimiz var. Toz şekerimiz. Şöyle 1,5 su bardağı su ilave edeceğiz. Şöyle. Şöyle yarım. 3,5 su bardağı da süt ilave edeceğiz. Islak baklava olduğu için evet, altını açacağız şöyle. Başka bir şey ilave etmeyeceğiz. Şöyle şekerimizi güzelce bir karıştıralım. Bu fazla kaynamayacak. Bir tık kaynadıktan sonra şöyle arada bir gelip gelip karıştıracağız şekerin erimesi için. Ondan sonra bir tık kaynadıktan sonra da kapatacağız. Şimdi ikinci aşamaya geçelim. Evet arkadaşlar, arada bir şöyle güzelce karıştıralım. Sütümüz böyle şey gibi fokur fokur kaynamayacak. Şekerimiz eridi mi de biraz böyle bir tık oldu mu da kapatacağız. Tereyağımızı da erittik şimdi güzelce. Tabii baklava değil için el açması demeyelim. Hazır baklava hamuruyla yapacağız. Şimdi şöyle açalım. Gönül isterdi ki tabii ki açalım ama yani hazır varken de dedik ki neden hazır yapalım yani şöyle. Şimdi şöyle benim borcamım var. İsteyen hani baklava tepsisi olan onunla da yapabilir. Hiç sıkıntı değil. Evde ne mevcutsa. Şimdi şöyle yufkalarımızı alalım, açalım. Şöyle güzelce. Şimdi borcamımızı üzerine alalım. Şöyle ölçelim çünkü birebir olsun. Şu fazla olan kısımlarını keseceğiz. Tam şöyle bakalım, tam sıfırlayalım. Şöyle. Evet. Şimdi şöyle bastırarak şöyle şöyle. Buradan da böyle. Bu kestiğimiz kısımları yani kullanıyoruz. En alt tabakaya kullanacağız.
Kestik hamurumuzu böyle. Şimdi şöyle bu tarafını kullanacağız ilk önce. Bu tarafı da kurumasın diye. Ama bir tane şöyle ayıracağım. En alt tabakaya bir tane şöyle sereriz. Gerisini şöyle, ya poşetimiz yok. Ben o yüzden nemli şöyle beze koyuyorum ki yufka, yani hazır yufka olduğu için bu baklavalık yufka kuruyor hemen. O yüzden şöyle hemen nemli bezin arasına koyalım, kurumasın. Şimdi şöyle tepsimizi alalım. Güzelce yağlayalım. Şöyle güzelce her tarafını eşit bir şekilde yağlayalım. Şöyle her tarafını. Evet. Öncelikle ilk tabakayı serelim şöyle. Evet, gördüğünüz gibi tam ölçü kesildi. Şimdi her katını yağlayacağız. Çünkü baklavacı, yani hazır baklavalarda da pastanedeki gibi her katlarını mutlaka yağlıyorlar. Hani ya yapayım da işte bir katını yağlayayım falan yapmayın. Bütün katlarını yağlayın ki lezzeti orada zaten, püf noktası. Şöyle. Şimdi şöyle alalım. Şu parçaladığımız katlardan şöyle gördüğünüz gibi şöyle. Şöyle kenarları birazcık şey olmuş. Onları da kıvıralım. Şimdi şöyle şöyle her tarafına güzelce. Evet, şimdi şöyle ara katımızı tamamladık. Şöyle her tarafına yine tekrar şöyle tereyağımızı şöyle uçlarına falan iyice şöyle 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 yedirelim. Şimdi ben içerisine fıstık koyacağım. İçerisine fındık da arzuya göre koyabilirsiniz. Tabii ki fıstık daha lezzetli oluyor. Şöyle şöyle göstereyim size. Şöyle şöyle şöyle.
Gerçekten gel beni ye diyor şu anda. Soğuk baklava yazın davetlerde de çok güzel. Ramazan'da, bayramda da şimdi artık havalardan dolayı soğuk baklava gerçekten çok revaçta. Şöyle elimle şöyle, yani arzuya göre istediğiniz kadar dökebilirsiniz. Ben şöyle bir epeyce bir sermek istedim çünkü her tarafına şöyle diplerine doğru, köşelerine. Şimdi bunun üzerine tekrar aynı şekilde yufkamız, tereyağımızı tekrar devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi bütün yufkalarımızı dizdik. Güzelce yağladık. Şimdi keseceğiz. Geri kalan tereyağımızı da aralarına süreceğiz. Çünkü tam böyle güzel pufidik pufidik olsun diye. Şimdi şöyle 170 derecede fırınımızda pişecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kestik kare kare. İlk önce böyle kestik, sonra böyle böyle kestik. Şimdi aralarına da tereyağımızı gezdirelim diyorum. Şöyle, şöyle güzelce. Sütümüz pişti. Şimdi soğumaya aldık onu da. Şimdi baklavamız da piştikten sonra şöyle üzerinde şöyle şöyle spatulamız var. Onunla kenarlarını bastıracağız. Evet, şöyle şu kenarlarını şöyle şöyle bastıralım ki çünkü kabarmasın. O yüzden şöyle şöyle. Şimdi fırınımıza vereceğim. Üzeri kızardıktan sonra alacağız. Şöyle, çünkü kabarıyor. Bu kabarmaması için. Tamam. Şimdi fırınımıza verelim.
170 derecede pişecek. Evet arkadaşlar, baklavamız pişti. Sütümüz soğudu. Şimdi şöyle sütümüzü alalım. Şöyle. İyice ıslanması lazım çünkü ıslak baklava olduğu için. Sütten hani şey yapmayın, hepsini koyabilirsiniz. Şu anda kabardı sütü, gördüğünüz gibi o çekecek. Evet arkadaşlar, sütümüzü koyduk. Hepsini aldı, güzelce çekti gördüğünüz gibi. Şimdi üzerine olmazsa olmaz kakaomuz ve şöyle tel süzgecimiz var. Sizin de olur evde varsa şöyle şöyle. Şöyle bolca. Evet arkadaşlar, şöyle üzerlerine ben süslemek için biraz fıstık ayırmıştım. Şöyle koyuyorum. Evet arkadaşlar, tariflerimi beğeniyorsanız abone olun, yorum yazın, paylaşın. Herkese hayırlı Ramazanlar.